Üzülüyorum ya.
O niye?
E yanındaki insan tangoyu meyve sanan biri sonuçta.
Allah Allah, sen Arjantin'in içinde doğdun değil mi abicim? Ben şimdi sana tango nasıl yapılıyor göstereyim de sen de bir gör, tamam mı?
İyi hadi bakalım.
Şöyle açalım bakayım biraz. Duygucuğum. La musica! Hop. Tak. İşte bu.
Yetenek var.
Ne haber?
Bilal? Sen burada mıydın? Niye erken geldin?
Neredeydin?
Şey... Deva'yla dolaştık biraz.
Canan. Gördüm sizi. Yani Murat'la.
Murat Deva'yı görmek istedi. Ben de götürdüm.
O kadar.
Nasıl yani?
Bu Urfa meselesinden dolayı bana kızdın. Tamam ama sen de benden bir şeyler saklıyorsun, öyle değil.
Murat yakında karısından boşanıyormuş. Sonra da Antalya'ya gidecekmiş. Bana dedi ki... Yani onunla gitmemi istiyor işte.
Sen ne dedin?
Ne diyebilirim Bilal? Ha, tabii ki hayır dedim. Bak. Bunu sana nasıl yaparım? Yani evliliğimiz normal bir evlilik değil biliyorum ama... Yine de evliyiz. Yani yanındayım. Bunu sana yapmam.
Gitmek istiyorsun.
Bilal.
Ya şunun hareketlere baksana Allah aşkına. Bak bak bak. Bak.
Efe'ye bakar mısın?
Buna bakıyorum zaten. Hiç fena değil ama.
Sen biliyor musun tangoyu?
Aa, ne demek? Yani bugüne bugün ben bir çaça olsun, bir tango olsun, bir rumba olsun, ya hepsini bilirim.
Atıyorsun değil mi?
Göster demeyeceksin değil mi?
Yok ama belki biz de katılırız diyecektim. Sen zaten biliyormuşsun.
Yo, ben ben nereden bileceğim ya? Ben vallahi bilmiyorum. Biz de katılalım ha. Hem çok güzel bir aktiviteye benziyor değil mi?
Ee, Duygu.
Ya kuzu gel sen de dans edelim ya. Hadi Duygu gelene kadar hadi bak terim soğumasın.
Ee, yok canım yok, ben almayayım da benim hemen lavaboya gitmem lazım.
Sağa.
Siz artık Umut'la takılırsınız hadi.
Hop hop hop. Hayrola?
Ne bileyim ben yardım etmek amacıyla.
Otur canım sen otur. Evet.
Dans kursundayım ben de. Ya hiç sorma. Efe çok ısrar etti. Onu da kırmak istemiyorum ama abartıyor yani. Çok sıkıldım zaten. Siz neredesiniz? Ha, tamam. Ben de işim çıktı falan deyip gelirim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Sen şimdi anneannenlerle mi kalıyorsun?
Evet.
Güzel. Ee, annenler nerede?
Onlar Edirne'de. Ben okulu kazandığım zaman buraya geldim. İlk önce yurtta falan kaldım. Sonra dedem ölünce anneannemin yanına taşındım.
Başın sağ olsun ya. İyi bak güzel yapmışsın yani. Kadıncağız yalnız kalmasın. Aferin sana koçum.
Sana bir şey soracağım. Aslı. Hani sen bana demiştin ya onu üzersen karşında beni bulursun diye.
Şüphen varsa hemen.
Yo hayır. Aksine hoşuma gitti. Yani Aslı biraz anlattı. Siz çocukluk arkadaşımızsınız. Aynı benim de böyle bir arkadaşım var. Üzülmesini hiç istemeyeceğim bir arkadaş. Yani ben seni anlıyorum. Merak etme. Kendimi üzerim ama onu asla üzmem.
Aferin Utku kardeş ya. Bravo. Ben de senden bunu beklerdim abi. Tamam. Hah. Kuzu nerede? Nerede sevgilim?
Bilmem, gelir işte canım.
Hah, hadi sevgilim dansa devam ya.
Efe, benim gitmem lazım. Acil bir işim çıktı.
Ee, hayrola ne işi ya?
Ee, bir arkadaşım erkek arkadaşından ayrılmış da hüngür hüngür ağlıyor kız.
Ah şu gençler. E, tamam güzelim beraber çıkarız o zaman hadi.
Yok yok sağ ol. Ben kendim giderim.
Tabii canım, o gider tek başına.
Ha?
Neyse hadi hoşça kal.
Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Hafize. Canan nerede biliyor musun?
Sana da iyi akşamlar Kamil.
Bırak şimdi Hafize, sorma cevap ver. Nerede bu Canan?
Buradayım baba.
Ne oldu?
Devayı dolaştıracağım dedin. Bir çıktın, bekledim bekledim yoksun. Telefonunu arıyorum kapalı. Buraya arıyorum yok diyorlar. Neredesin sen kızım? Yoksa yine o herifin yanına mı götürdün Deva'yı?
Evet.
Ben sana benden habersiz iş yapmayacaksın demedim mi?
Ne yapsın kız? Söylese izin verir miydin?
Merak etme baba. Biz Bilal'le Urfa'ya gidiyoruz.
Evet. Konuştuk biz Canan'la. Bir iki haftaya kalmaz gideceğiz.
Canan?
Doğrusu bu anne. Yani hepimiz için. Özellikle de kızım için. Kavgasız, gürültüsüz normal bir hayat yaşamasını istiyorum artık ya. Yani istiyoruz.
Ha şöyle. Aferin. Aferin çocuklar.
Ama böyle olmaz ki, insanlara ne diyeceğiz?
Bir şey deme anne. Aslı'ya bile bir şey söyleme. Birkaç günlüğüne gittiğimizi bilsin önce. Sonra anlatırız.
Ya kuzu, yani şu son zamanlarda yaşadıklarıma ben bile inanamıyorum ya. Yani aşk hayatım şahane, e, iş hayatım süper. Vallahi falda çıksa inanmam ya. Yani Duygu gibi bir kız benim sevgilim olacak. Şaka gibi ya.
Efe.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Bana bak, o Ufuk denen çocuk seni üzdü mü yoksa?
Ufuk kim ya? Ha sen Umut'u diyorsun, yok. Bu sen ve Duygu ile ilgili.
He, yani nasıl gidiyor diye soracaksan kuzucuğum vallahi şahane yani. Ya filmlerde diyorlar ya öyle bulutların üstündeyim yani.
Evet gerçekten bulutların üstündesin, ayakların yere basmıyor bile.
Sen ne demeye çalışıyorsun kuzu ya?
Efe, bu kız sana göre biri değil.
Nereden çıktı şimdi bu ya?
Ya sen bana güveniyor musun?
Güveniyorum tabii kuzu yani sana güvenmeyeceğim de kime güveneceğim?
O zaman sen beni dinle, bu kızı bırak.
Ne diyorsun kızım sen, ne bırakması ya?
Bak ona karşı ne hissediyorsun bilmiyorum. Belki de aşık olduğunu filan sanıyorsun. Ama inan bana o senin gibi düşünmüyor.
Kuzu sen, sen şu an harbiden saçmalıyorsun ya. Evet evet sen saçmalıyorsun.
Asıl sen saçmalıyorsun. Şu haline bak ya. İki günde bulutların üstüne çıktın. Ya anlamıyor musun? Üzülmeni istemiyorum ben. Ya bu şekilde devam edersen tepe taklak olacaksın, haberin olsun.
Tabii ya. Sen baştan sevmedin ki Duygu, ben biliyorum zaten.
Ah, ya ne alakası var şimdi?
Sevmedin, yalan mı?
Efe saçmalıyorsun.
Hayır efendim, sen saçmalıyorsun. Ben bir kere mutluyum, tamam mı? Ya ben uzun zamandır... Ne uzun zaman ya, ben hayatımda ilk defa güzel bir şey yaşıyorum. Bırak da tadını çıkartayım ya. Ha yok ben illaki karışacağım, illaki kafanı karıştıracağım diyorsan... Ben istemiyorum ablacığım. Eksik olsun. Ben hayatımdan memnunum. İyi geceler.
Geldiniz mi ablacığım? Ne yaptınız, aldınız mı biletleri?
Hı, evet aldık güzelim ya. İkide kalkıyor otobüs.
Vallahi ne iyi yaptınız. Değişiklik iyi gelir insana ya.
Ne kadar kalacaksınız?